Bugün TikTok'ta bir sorunla karşılaştım ve internette araştırma yaptım fakat bulamadım. Evet, bu mobil telefonda mümkün, çünkü video upload ettikte ya taslak ya da ki, direkt olarak upload ediyorsunuz. Ancak burada bilgisayar üzerinde TikTok'ta video upload ettikte ya upload ediyor ya da ki, videonuz yüklenmedi tekrar deneyin yazısı geliyor. İlk önce ben genel normal olarak upload'ı göstereceğim, yani direkt tiktok nokta com yazıp videoyu upload etmeyi göstereceğim. Eğer ki yüklenirse demek ki sorun yok, eğer ki sorun çıkarsa o zaman ikinci yöntemi uygulayacağım. Birinci aynı genel yöntemi uyguluyorum. Biraz bekliyorum, bakalım yüklenecek mi? Yukarıda, couldn't upload video. Try again later, yani video yüklenemedi. Daha sonra tekrar deneyin. Yazısı geldi. Bu sorunu gidermek için CapCut nokta com sitesi ile çözeceğiz. CapCut sitesini direkt yazıyoruz ya da Google'da aratarak siteye ziyaret edebilirsiniz. CapCut sitesi bir online video editor sitesidir. Buradan kayıt yapmak için direkt olarak TikTok üzerinde kayıtınızı tamamlayabilirsiniz. Ben şimdi CapCut sitesini Google'da aratıyorum. Google'da ilk önerilen linke tıklıyorum. Ve sonra Create New yazıya tıklıyorum. Buradan, Blank Canvas yazısına tıklıyorum. Açılan yeni sayfada TikTok'a upload edilecek videoyu buraya yüklüyorum. Lakin burayı dikkatlice izleyin, burada da bazen yanlış olabilir fakat buradaki fark click to upload değil upload yazısına tıklayın. Fakat ben bunları da göstermeliyim. Aslında click to upload ile upload aynı mantık, ancak click to upload yazıya tıklayınca direkt montaj alanına video düşüyor. Ama upload yazısında montaj alanına eklemiyor, bu nedenler arada böyle yanlışlıklarla karşılanıyor, lakin bunu çözümü de var. Bu sorunu gidermek için sayfayı bir defa yeniliyorum, sonra yeniden montaj alanına getiriyorum.
Sıradaki adımda export yazıya tıklıyorum ve burada TikTok yazıya tıklıyorum. Sonra burada F P S ayarlarını, boyutu vesaire kendinize göre seçebilirsiniz. Sıradaki adımda title yani başlık yerine kendinize göre yazın ve bu video kimler izleyebilir kısmını everyone yani herkese açık yapıyorsunuz. Allow users to kısmına da izin ver ediyorsunuz, sonra da paylaş yani share yazısına tıklayıp bekleyin, sonda video otomatik TikTok'a paylaşacaktır. Arkadaşlar, ekranda gördüğünüz siteyi ziyaret edebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz, şimdiden teşekkür ediyorum.